Çok teşekkür ederiz efendim. Kıymetli alkışlarınız için elbette sizi alkışlıyorlar.
Teşekkürler.
Çok tatlı yarışmacılarım var. Melek Hanım'ın güzelliğine bakın maşallah efendim. Emrullah Bey aynı şekilde çok karizmatik. Zaten buraya kitlesiyle birlikte geldi. Kavga çıksa Emrullah Bey kazanır. Bundan eminiz. Müsaade ederseniz coşkulu haldeyken bir de seyircilerimize merhaba diyeyim. Olur mu?
Tabii ki.
Buyurun.
Çok teşekkür ederim. Hanımefendiler, beyefendiler, Alfapetek'e hoş geldiniz efendim. TV yüzümüzü güldürdünüz. Keyfimiz çok yerinde. Çünkü çok tatlı yarışmacılar bir araya geldiler. A'dan Z'ye 3 defa maceranın içerisine atılacağız. En sonunda da kendimize bir gün şampiyonu belirleyeceğiz. Acaba Melek Hanım olur mu gün şampiyonu?
Olurum bence.
Hissiyatınız ne yönde? Bu iş tamamına erir mi diyorsunuz?
Olacağım, olacağım. Evet. Heyecanımı yenersem kesin.
Karşınıza da çok kuvvetli bir rakip geldi, haberiniz olsun.
Evet, evet. Ama şansıma güveniyorum.
Çok şeyler yapmışsınız efendim. Bunların hepsini bir anda anlatmak çok kolay değil.
Evet.
Ama yarışma programına katıldığınız zaman da adetten rica ediyoruz kendinizi tanıtır mısınız diye. Hatta mümkünse şöyle seyircilerin gözlerinin içine bakarak.
Tabii. Ben Melek Aslan Türk, İstanbul'da yaşıyorum. 33 yaşındayım. Matematik mezunuyum. Bir süre bankacılık yaptım Türkiye'de. Sonra yurt dışına taşınma kararı aldım. Bulgaristan'da da teknik destek uzmanlığı yaptım. Bu kadar. Şimdilik yeterli ben.
Bu kadar değil.
<laughs>
Üzerine çok şeyler yapmışsınız. Mesela bize gönderdiğiniz tanıtım videosunda çok güzel cümleler kurmuştunuz. Beni çok etkilemişti açıkça söyleyeyim.
Ha, çok sevindim.
Çünkü kendini böyle ben güzel bir hayat yaşıyorum, ben şanslıyım diyebilen çok insanla karşılaşmıyorum açıkça söyleyeyim.
Evet, ben şanslı olduğumu düşünüyorum.
Siz uğraşlarınızı böyle profesyonel hale, hayatınızın öznesi haline getirdiğiniz için bunun da altını gayet güzel çizmişsiniz. Onlardan biraz bahsedin. Dans ediyorsunuz bildiğim kadarıyla.
Doğru, doğru. Evet, dansla ilgileniyorum ve çok şanslı hissediyorum kendimi çünkü bu dünyadan ayrılmadan tutkusunu bulanlardanım.
Ne güzel.
Herkese tavsiye ediyorum. Mutlaka bir kez dansı ya da başka bir şeyi erişebileceği, evet, erişebileceği tutkusunu bulmak için savaşsınlar.
Ne hevesleri varsa. Değil mi? Tutkulu bir yarışmacı. <laughs> Yalnız bu taraf da gayet tutkulu. Haberiniz olsun, 21 yaşındaki bu beyefendi efendim çok önemli işlere adım atmış.
Doğru, doğru konuştum.
Bildiğim kadarıyla, öğrendiğim kadarıyla da şirketini bile kurdu geldi buraya, değil mi hocam?
Evet, yeni daha bir ay falan oluyor. Kurduk.
Merak etmeyin. Başlarken de söylemiştim. Şimdi de söylüyorum, benim nazarım değmez. Ama biraz kendinizi şöyle anlatın istiyorum. Buyurun.
Tabii, Emrullah Korkmaz ben. 21 yaşındayım. Yazılım mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim. Ankara'da yaşıyorum. Ali İhsan Bey'in dediği gibi bir şirket kurdum.
Hem...
Tabii o işin küçük boyutu şu an. Eğitimime şu an daha çok önem veriyorum. Ayrıca video kurgulamaktan, çekmekten, editlemekten, video ile ilgili birçok şeyden hoşlanıyorum.
Hı hı.
Arkadaşlarımla beraber yapıyoruz bunları. Onlara da selam olsun.
Alfapetek'e de ailem bulmaca çözmeyi çok sevdiği için, ona aşinalığım olduğu için geldim. Onlara da buradan selam olsun.
Kalabalık da geldiniz zaten. Bizi de çok mutlu ettiniz. Eksik olmayın.
Oraya selam veriyorum ama aslında oradalar.
Hiç önemli değil, hiç önemli değil. Ama yani ekran başından izleyecek yakınlarınız, tanıdıklarınız da olacak efendim.
Tabii.
Ümit ediyorum ki onları da gururlandıracak bir performans sergileyeceksiniz.
Umuyoruz.
Sonuçtan bağımsız olarak hadise böyle tatlı geçsin, eğlenelim, hatıralarımız da güzel yer etsin.
Evet, güzel bir yarışma.
Arzumuz, isteğimiz o yöndedir.
Tabii ki.
Peki başlayalım mı?
Tabii başlayalım.
Uygun mudur hocam?
Başlayalım.
<laughs> Uygundur. Şöyle bir harf tablosu çıkacak karşınıza. A'dan Z'ye doğru sıralanmış petekler var. Her peteğin içerisinde de 6 tane soru var. Zorluk seviyesi 1'den 6'ya doğru değişiyor. Puan da aynı şekilde efendim değişiyor. Peki bunu ne belirliyor? Zar. Melek Hanımcığım, sizin uğrunuzla başlayalım. A harfi için. Çok teşekkür ederim. Döndü dolaştı sallandı. O bir puanda durdu. Basan alır sorularından biri. En korktuğunuz şey butona basma faslı şimdi cereyan edecek efendim. Buyurun geliyor. Diyor ki küçük gümüş para A. Hop burası bastı.
Akçe.
Akçe kesinlikle doğru cevap. İlk puan Emrullah Bey'e. Başladık. B harfinin zarı da sizin olsun hocam. Önce bir gelsin görün, sonra basın ne olur. Buyurun şimdidir. İşte o kadar. Elinize sağlık. 3 puan kazanabileceğimiz bir soru. Şöyle bir bakın. Leziz bir şey. Yumurta akı ve pudra şekeriyle yapılan bir tür kuru pasta bu. B. Hop.
Beze.
Hızlısınız. Tebrik ediyorum. 3'e 1 oldu petekler. Geçtik C harfine. Gelsin zarımız. Ona da bir tokatçık vuruverelim. Sallan yuvarlan. 2 puanda dur. Güzel. Şöyle bir soru. İnce ve yüksek sesle bağırarak. C. Şimdi biraz buyurun.
Ciyaklayarak.
Ciyaklaya ikilemedir bu desem. Uzağa gitmeden. Sonra da çok uzağa gitmeyin, ikilemedir bu, C1 diyeceğim. Neredeyse doğru cevabı verdiniz. Hadi çözün bunu.
Ciyak ciyak.
Ciyak ciyak kesinlikle doğru cevap.
Evet. Hazır bekliyordum böyle.
Buraya kadar gelmişken değil mi? Evet, farkındayım efendim.
Hazır bekliyordum.
Çok ataksınız ama oraya kadar gelmişken de merak etmeyin. Aynı şeyi yaşarsanız karşılığını vereceğim. Hadi Ç harfine. Zarını döndürelim. Görelim bakalım kaderimiz neymiş. 3 puan kazandırırım diyor. Kolay soru. Hiç merak etmeyin, bunu da hap edersiniz. Demiş ki adı çatmak kökünden gelen bir barınaktır. Ç. Bu bir tür barınak. Özbeöz Türkçe. Çünkü çatmak kökünden geliyor. Hop.
Çatı.
Çatı. O da çatmak kökünden geliyor ama çatı kendi başına bir barınak değildir.
Aynı çatı altında filan. O zaman metaforik olarak belki kullanılabilir ama bu bir barınak, hem de nasıl bir barınak? Mobil bir barınak. Seyyar bir barınak. Bulursunuz bunu. Ç harfiyle başlıyor.
Bildiğimiz bir şey ama.
Derme çatma gibi gözüküyor ama kültürümüzde de önemli yeri var. Türk kültüründe.
Allah.
Evet. Özellikle göçer konarlar değil mi efendim? Hangi barınak? Hoppa!
Çadır.
Çadır kesinlikle doğru cevaptır.
Tebrik ederim. <laughs>
Her şey yolunda. Bakın Ç harfinde bitirdik. Peteklerde de bir tarafta 5, bir tarafta 4 puan duruyor. Haydi D harfinin zarı. Göster kendini ve dön dolaş bakalım nerede duracaksın. 2 puan kazandırırım dedi. Şöyle sorulmuş. Bitkiyi toprağa yerleştirmek. D. Hop, hızlısınız Melek Hanım.
Dikmek.
Dikmek kesinlikle doğru cevap. Buton savaşları birazdan başlayacak gibi geliyor bana. Dur bakalım. İlk satırın da sonuna yaklaştık hakikaten. E harfindeyiz efendim. Sizin isminizin baş harfi olduğuna göre Emrullah Bey buyurun zar sizin olsun. Döndü dolaştı. 4 puanlık soruda durdu. Hemen okuyor. Arazi ve gezi motosikletinin karışımıdır. E. Batı kökenli bir kelime. Pek motosiklet merakınız yok öyle mi?
Arabacıyız.
Arabacıyız. O zaman belki rahatlatır. Şu 4'ü bir 3'e indirelim. En azından harf sayısını bir görelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 harften oluşuyor bu batı kökenli kelime. Arazi ve gezi motosikletinin karışımı.
Yaygın mı kullanılıyor?
Yani bu motosikletin ismi bu. Yani bu motosiklet ne cins bir motosiklettir? Hani arabacıyız dediniz ya, işte station wagon kadar mesela yaygın.
Arazi ve gezi.
Hmm.
Tarzını anlatmak için. İşte ne bileyim scooter derler.
Evet.
Ondan sonra chopper derler. Değil mi? Bu da ikisinin arasında.
Çok güzel anlattınız ama bende yok galiba.
Evet. <laughs> Bizde yok sanırım.
Şöyle yaparız efendim. Şöyle yaparız. Daha güzelini yaparız. 3'ü 2'ye indiririz ve bu E harfiyle başlayan kelimenin puro kelimesiyle hop eturo değil.
Eturo.
Değil. Şöyle biraz düşünün. Belki bir yerden aklınıza gelmiştir ya.
Hiç yok bende.
2'yi 1'e indireyim. İlla ki bu puanı size vereceğim. Yani 2'yi 1'e indireyim. Ortadaki harflerle ilgili küçük bir kelime oyunu oynayalım. Efendim iki tane sessiz harf var orada. Arasına bir A gelse nad olur.
Hop!
Enduro.
Enduro duru motosikletlerin ismi ne yazık ki pek ilgilenmediğiniz bir yerden geldi. Ama bir şey olmaz. Durum 5'e 7. Arada sadece 2 puan fark var. Biz de geçtik F harfine. O zaman zarı döndürme zamanı F harfi için. Dönüyor dolaşıyor. 3 puanlık bir soruda duruyor. Nasıl sorulmuş? Çok acıklı, kötü F. Hop hop buyurun.
Fena.
Fena. Bizim aradığımız değilmiş. Hop.
Feci.
Feci. Bizim aradığımız oymuş. Biraz ilerlediler efendim. İkinci satırla birlikte o arayı kapatacağınıza eminim. G harfi için de yine sizden yardım istiyorum. Önce bir zar gelsin ama geldi. Buyursunlar. Çok teşekkür ederim. Merak içerisindeyim. Oo, kalabalık bir şey geldi. Basit. Çok zor değil. 5 harfli olması ne olur sizi korkutmasın. Ama hemen akla gelir mi? Onu merak ediyorum işte. Görelim. Her ne kadar nokta nokta ise de anlamında bir söz. Kalıplaşmış tabir.
Tek kelime mi bu?
Tek kelime. Hatta harf sayısını da göstereyim size. Her ne kadar nokta nokta ise de hop geçse de gençlik yok.
Geçse de salladım tamamen de kelime, kelime bile değil.
Değil.
Var.
Yani ben o işi her ne kadar hallettim ama G nokta nokta B o işi hallettim ama yine de iyi oldu. Hop. Aklınıza ne geldi? Harf sayısı mı tutmuyor?
Yo tuttu da gerçi dedim.
Ne dediniz?
Gerçi.
Gerçi o işi ben hallettim ama.
Onu tamamladım.
Güvenin kendinize hocam. Niye böyle geride duruyorsunuz ya? Bir puan düşmüyor, bir şey olmuyor efendim. Aklınıza geleni yapıştırın butonu, söyleyin lütfen. Buyurun H harfine geçtik. Aradaki fark da 1'e düştü. Dönsün. H harfinden 3 puan kazanabilirmişiz. Nasıl bir soru? Diyor ki poligras spor alanıdır. H. Üzerinde spor yapılıyor belli ki. Poligras filan dediğine göre de belli ki sentetik. Hop.
Halı saha.
Hanımefendi tebrik ederim.
Söylemek lazımmış.
Diyorum size, diyorum. Biraz böyle daha atak olun. Ne olur hiç ürkmeye gerek yok. I harfindeyiz efendim. Ya da İ harfindeyiz. Zarını göreceğiz. Zar belirleyecek onu. 3 puan değerindeyse iyidir o. Nasıl sorulmuş? Hem hastalık hem hastalık derecesindeki alışkanlık. İyi. Hoppa.
İllet.
Aldı başını gidiyor, haberiniz olsun.
13'ü görünce ben moral bozmak istemedim. Çok mevzusunu yapıyoruz diye. Yani uğursuzluk getiriyor şöyle böyle filan diye konuşuyoruz ya. Gördüğünüz üzere esamesi bile okunmadı. 13'ü aldı, 16 yaptı. Hadi bu K harfi sizin olsun. Çünkü arayı bir zarla kapatılamayacak kadar açtılar. Bu güzel. 5 puan kazandırıyor. Nasıl soruluyor efendim? İnsanın icat ettiği sesten hızlı çalışan ilk gereçtir. Biraz uğraştırır. K. Sesten hızlı çalışan bir gereç. Ve insanoğlunun ilk icat ettikleri, o süpersonik uçaklar filan, oho onlara çok var. Önce hayvanlar için kullanmış, insanlara karşı da kullanmış. Motive etme gereci. Yani daha fazla çalıştırıyor. Evet evet. Hop.
Kırbaç mı?
Kırbaç mı? Çok benzer bir şey efendim. Bir daha düşünün. Bir daha düşünün. Hop.
Kamçı.
Nedir hocam?
Kamçı.
Kamçı kesinlikle doğru cevap.
Süper.
Vurduktan sonra geliyormuş sesi efendim.
Hiç öyle düşünmemiştim.
Vallahi ben de hiç düşünmemiştim ama bu insanoğlunun yapmayacağı şey yok. Görüyor musunuz? L harfi demek yarışmanın tam ortasına geldik demektir. Dönsün dolaşsın. 3 puan değerinde bir cevap arıyoruz. Sorusu nasıl bir şey? Avro öncesi İtalyan parası L. Neydi İtalyanların parası? Neydi onların parası? Eskiden böyle İtalyan mobilyaları falan ülkemizde bu para birimiyle satılırdı. Böyle uzaktan bakardı insanlar. Hala uzaktan bakıyorlar muhtemelen. Çıkmaz mı diyorsunuz? Harf sayısını görelim. Hı? Bir şey ifade etmiyor mu? O zaman şöyle diyeyim. Baretle kafiyelidir. Hoppa.
Liret.
Nedir?
Liret.
Bizzat kendisidir efendim. 16'yı 17 yaptınız.
Zorla aldık. <laughs>
Yakalandığımız zaman buralarda hiç acımayacağız efendim. İpuçlarımızı kullanacağız sonuna kadar. Arada çok fazla fark yok.
M de ben basabilir miyim? Böldüm, kusura bakma.
Lütfen, özür dilerim, rica ederim.
Basmadan önce de bir şey söylemek istiyorum <laughs> izninizle.
Nedir acaba?
Ben çok çekinmiştim programa katılmak için, heyecan yaparım vesaire diye. Bir gün cevaplar arasında Melek çıktı ve hemen o an başvuru formumu doldurdum.
Nurdan yaratılmış.
<laughs>
Çok güzel, çok ne güzel denk gelmiş. O zaman dur bakalım burada ne denk gelecek.
Evet, çok güzel oldu.
İnşallah isminiz kadar güzel bir şey çıkar.
İnşallah.
Dur bakayım. Ne yazık ki <laughs> efendim. Çok özür dilerim ama hiç alakası yok. Tamamen bambaşka bir şey çıktı. Neymiş bu?
Sakağı hastalığına tutulmuş atlara verilen hakaret sözü olarak da kullanılan bir tabirdir bu. Şimdi sakağı hastalığı, yok işte bu hastalığa yakalanmış atlar M bu arada. Bunlar bize uzak.
Sallıyorum. Marazlı.
Marazlı, hastalıklı anlamında olabilir mi? Değil. Bu sözü atlar için kullanıyorlarmış. Sonrasında insanlar için de hakaret sözüne dönüşmüş efendim. Onu çok iyi biliyoruz işte. Buyurun.
Mendebur.
Mendebur. Biraz böyle hayvancağız saçmalıyor herhalde efendim. Dengesi filan bozuluyor. O yüzden yani aptal filan anlamında kullanılan bir tabir bu. Aslında hastalanmış at için kullanılıyormuş. Sonra insanlara yönelik bir hakaret sözüne dönüşmüş. Harf sayısını bir görelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 harften oluşuyor. Aptal. Zekasını elverişli kullanamayan, o manalara gelen bir tabir. Ne dersiniz? Olmaz derseniz şöyle yaparım. 2'ye düşürürüm zürafa kelimesiyle. Hop.
Mankafa.
Mankafa kesinlikle doğru cevap. Nerelerden, ne güzelliklerden, ne estetiklerden yola çıktık.
Kullanmıyoruz tabii.
Fark ettiğimiz kelimeye bakın Allah aşkına. Tamam, unutturacak bir şey verir umarım. Ne? Onu da size verdim. Buyurun döndür. 4 puanmış. Nasıl sorulmuş acaba? Diyor ki parlak kırmızı renk. Ne? Çok kolay değil. Çünkü biraz kalabalık. O kalabalığı size göstereyim. Bu iki kelimeden oluşuyor aslında. Yani bir birleşik kelimedir efendim. Hop.
Nar çiçeği.
Biliyorsunuz ve kasanızı 20 puana yükseltiyorsunuz. Hiçbir şey ifade etmez. Bir 4 puanlık soruyla çözersiniz efendim. O'dan mı gelir, Ö'den mi onu bilmiyorum ama zarı döndürürüm. Öğrenirim. Dönsün dolaşsın 4 puan kazandırırmış. Tamam. Sizin olursa beraberliği yakaladınız demek. Nasıl sorulmuş? Tekstil ürünlerindeki emniyet dikişi. O. Hop hop.
Overlock.
Hızlısınız efendim.
Biraz kötü oldu.
Evet ama boş verin. Sürat felakettir. İlla ki bir noktada takılacak. İşte orada siz devreye gireceksiniz. Buyurun P harfini. Ne kadar kötü planlarımız var. Sizin hakkınızda gördünüz mü Melek Hanım? 5 puan kazandırırım diyor. Nasıl sorulmuş? Nakit ve nakit niteliğinde olan her şey. P.
Para.
Para. Daha kalabalık bir şey lazım bize.
Çok salladım bunu.
Siz bankacısınız. Bizden iyi biliyorsunuz bunları.
Evet. Çok kötü oldum.
Böyle portföy mortföy öyle bir şey çıkar mı diye korkmuştum.
<laughs>
Halk ağzında kullanılır. Genel bir tabirdir. Yarısından fazlasını buldunuz aslında. Şimdi ben bunu... Buyurun.
Para pul.
Para pul 5 puan değerinde.
Aklıma bile gelmemişti.
Ha gayret hocam, ha gayret hocam, hiç merak etmeyin. Daha bir satır daha var. Oralarda 5'ler, 6'lar daha çok haşır neşir olduğumuz puanlar. Ama oraya bırakmayalım. R harfiyle şu aralığı biraz kapatalım. 3 puan olsun, sizin olsun. Nasıl sorulmuş? Diyor ki adı tekercik anlamına gelen talih oyunu gerecidir. R. Talih oyunu dedik ama evet, yumuşattık biraz.
Rulet.
Kumar. Tamam, 19'a 29. 20'nin üzerine çıktık mı rahatlarız hocam. Yani daha olumlu bakmaya başlarız hadiseye. S harfi göster bize zarını. Dön dolaş. S harfinden 4 puan kazanabiliriz. Nasıl sorulmuş bu soru? Hem başarı hem gösteriş. S. Batı kökenli bir kelime. Çok başarılıydı. Büyük gösteriş yaptı. Büyük S nokta nokta yaptı. Hop.
Sükse.
Sükse dilinin ucundaydı. Emrullah Bey'in de parmaklarından dökülmedi ne yazık ki efendim. Uzaklaşmasın. Ş harfindeyiz. Geliyor. Geliyor zarımız. Hemen döndürüyoruz. Yine mi batı kökenli? Evet efendim. Yine batı kökenli bir kelime. Nasıl sorulmuş? Mermiyi taşıyan aparat. Ş.
Şarjör.
Allah Allah. Bu nasıl hız yahu? Hadi hocam hadi. Moraliniz bozulmasın. Ritmini yakalamış olabilir ama bir yerde dönüverecek bu. Adım gibi eminim. Buyurun T harfine. Zar nerede? Hah geldi. O da sizin olsun. Kötü giden kaderimizi bu harfle döndüreceğiz. 4 puan değerinde. Sokak jargonundan inşallah dağarcığınıza uğramıştır efendim. Bir bakın. El çabukluğuyla verdiği parayı fazla, aldığı parayı eksik gösteren hırsız. T. Hop.
Tırnakçı.
Of.
Biliyor.
Bilmiyorum.
Biz sizi bankacı diye biliyorduk. <laughs> Bu dağarcığa nereden? Tövbe yarabbim. Buyurun efendim. U mu Ü mü göreceğiz. Dön dolaş. 6 puan.
Lazım.
Emrullah hocam lazım hakikaten. Dur bir şöyle bakayım. Fransızca kökenlidir. Dilimizde yer etmiştir. İlla ki kulağınıza gelmiştir. Şöyle bir sorusu var. Diyor ki az solistten önce sahne alan şarkıcıdır. U. O benim nokta noktamdı.
Sallayacağım.
Buyurun.
Uvertür müydü?
Vallahi öyle bir salladınız ki. Hop. Bir delikten içeriye girdi.
Emin değilim.
41 kere maşallah diyorduk. 47 yaptınız. Bir anda oldu.
Benim yapabileceğim bir şey yoktu burada sanki.
Hadise bir anda oldu hocam. R harfiyle birlikte öyle bir rallinin içerisine girdik ki ne olduğumuzu şaşırdık.
Evet.
Son 3 soru, keyfini çıkartalım.
Şimdiye kadar da öyle yapıyordum.
Emrullah Bey'in kitlesi. Bir moral alkışı bize.
Haydi V harfinin zarı. Çık karşımıza. Döndürelim. Bundan sonra iki kişiyiz. Siz görürsünüz. <laughs> 2 puan mı? Olur. Kara ölümde denen hastalık ve veba kesinlikle doğru cevap.
Veba.
Yenisi gelsin. Y harfinin peşindeyiz. Zarı size bıraktık Melek Hanım. Odaklanalım biz. Buyurun. 3 puanlık bir soru. Nasıl sorulmuş? Bitkilerde solunum ve terleme organı. Y.
Gelmiyor.
Bitkinin nesi olur?
Yaprak mı?
Yapraktır efendim kesinlikle.
Benim de aklıma gelmedi.
Bir şey olmadı böyle.
Bak daha erken gelmem lazımdı yanınıza. Çünkü siz cevabı biliyorsunuz, çekiniyorsunuz. O gerçide de aynı şeyi yapmadınız mı? Hadi Z harfi.
Uvertür.
Uvertür zordu. Kabul etmek lazım. Buyurun hanımefendi. Sizin uğrunuzda başladık, sizin uğrunuzda bitireceğiz. 2 puan değerinde nasıl sorulmuş? Talih, baht küpü. Z.
Zar diyeceğim.
En güzelini söylersiniz. Bugün sizden yana değildi ama. Vallahi öyle. Hocam aramızda mesafe var. Ankara'da yaşıyorsunuz, güzel de yaşıyorsunuz.
Evet.
Bir taraftan okuyorsunuz, bir taraftan çalışıyorsunuz. Türlü başka uğraşlarınız var. Kurgular yapıyorsunuz, filmler çekiyorsunuz. Başınızı kaşıyacak vaktiniz yok ama enerjiksiniz maşallah.
Evet. Teşekkür ederim.
Vakit bulursanız, sevdiyseniz de burayı, ben sizi çok sevdim, tekrar ağırlamak isterim burada.
Teşekkür ederim. Ben de gelmek isterim.
Açıkça söyleyeyim. Lütfen. Bir gün böyle bir özel gün yapalım, böyle hevesi kursağında kalan <laughs> yarışmacılar ve sunucu hep beraber tekrar oynayalım bu oyunu.
Tamam, uvertüre takılanlar.
Uvertüre takılanlar. Bir alkış rica ediyoruz. Bir de şunu takdim edeyim, sizinki bende, merak etmeyin. Bir de kazanan için kuvvetli alkış rica ediyoruz. Şimdi biraz nefes alın efendim. Sonrasında finalde tekrar bir araya geleceğiz. Olur mu? Güzel alkışlıyorsunuz. Bir daha.